Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere telefon şifremi unuttum, ne yapmalıyım hatası ile ilgili bir bilgilendirme yapacağız. Ee, öncelikli olarak telefon şifresini unuttuğunuzda farklı yöntemlerle telefonu sıfırlamadan şifreyi hatırlamayı deneyin arkadaşlar. Ancak olmuyorsa tek yapmanız gereken maalesef telefonu sıfırlamak olacak. Bu işlemi nasıl yapabileceksiniz? Bundan bahsedeceğim şimdi. Ee, ilk olarak internetten, yani Google Chrome'dan cihazımı bula giriyoruz. Bu zaten Google'un sunmuş olduğu bir özellik. Bakın, bu benim telefonum. Buradan isterseniz telefonu sesi çal diyerek ee, hani kaybettiyseniz ya da farklı bir özellik arıyorsanız bulabiliyorsanız, ancak bizim videomuzun konusu cihazı sıfırlamak olduğu için bakın en altta cihazı sil diyoruz. Buna tıkladığımızda arkadaşlar bu cihazı tamamen sıfırlıyor. Yani telefon sizin elinizdeyken bu cihazı sil dediğinizde e, telefon sıfırlanacak ve yani tıpkı yeni almışsınız gibi olacak. Ama tabii ki maalesef e, fotoğraflarınız, videolarınız gidecek. Eğer onu Google'un diğer uygulaması olan Drive'e yüklediyseniz tabii ki onlara da erişebilirsiniz. Ancak sadece telefonun içindeyse maalesef e, şifreyi öğrenip telefonumuzu yeniden kullanmak için onları feda etmek zorundayız. Bu işlem bu kadar da oldukça basit. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.